Bugün sizlere 4. sınıf matematik dersinde yüzer ve biner ileriye doğru ritmik sayma, en yakın onluğa ve en yakın yüzlüğe yuvarlama konusunu işleyeceğiz. Başlayalım mı? Sevgili çocuklar, konumuza şöyle bir giriş yapalım. Yüzden başlayarak ileriye doğru yüzer ritmik sayma. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Yüzerli sayarken hangi basamakta artış oluyor? Tabii ki yüzler basamağında artış oluyor. İleriye doğru yüzer ritmik sayma. 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000, 2100, 2200, 2300, 2400, 2500, 2600 ve 2700. Binden başlayarak ileriye doğru biner ritmik sayma. 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 10.000, 11.000, 12.000, 13.000, 14.000, 15.000 şeklinde ilerledi. Biner sayarken hangi basamakta artış oluyor? Tabii ki binler basamağında artış oluyor. Aşağıdaki ritmik saymada boş bırakılan yerleri doldurunuz. 700, 800, 900, 1000, 1100, 1100'den sonra hangisi gelir? Tabii ki 1200, 1300, 1400'den sonra 1500 gelir. Evet, 1500 geldi. Evet, biner sayma 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000 ve 9000 ve en sonunda 10.000. Çocuklar, bir tane etkinliğimiz var. Etkinliğimize şöyle bir göz atalım. Noktalı alanlara gelecek sayıları yazalım. 100, 200, 200'den sonra kaç gelir? 300, 400, 500 ve 600. Hemen bir altındaki etkinliğe bakıyoruz. 1000, 1000'den sonraki kutucuk boş. 1200 şeklinde devam ettiği için 1000'den sonra 1100, 1200, 1300, 1400 ve 1500. Hemen bir altındakine bakalım. 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000. Bir sonraki etkinliğe bakalım. 2200, 2300, 2400. Sırada ne var? 2500, 2600, 2700. Bir sonraki etkinliğe bakalım. 3500, fakat 3500'den sonra iki tane kutucuğumuz boş bırakılmış. Sonra 3800 gelmiş. Demek ki bu etkinliğimizde yüzer ritmik artıyor. 3500, 3600, 3700, 3800, 3900 ve 4000.
Bir altındaki etkinliğe bakalım. 5000, 5000'den sonra ne var? Kutucuklar boş bırakılmış. En son 10.000 var. Demek ki bu etkinliğimizde biner biner artmış. 5000'den sonra 6000, 7000, 8000, 9000 ve en son 10.000. Hemen bir sonrakine bakalım. 5800, 5900, 6000, 6100, 6200 ve 6300. Bir alttakine bakalım. 6200, 6300, 6400, 6500, 6600, 6700. Bu şekilde bu etkinliğimizi bitirdik. Hemen bir altındakine bakalım. 3000, bir sonraki kutucuk boş bırakılmış. 5000. Arada ne var? Tabii ki 4000. Demek ki bu etkinliğimiz kaçar ritmik artmış? Biner. 3000, 4000, 5000, 6000, 7000 ve 8000. Hemen sağdaki etkinliğimize bakalım. 9300, 9400, 9500, 9600, 9700 ve 9800. Bir altındakine bakalım. 4000, 5000, 6000, 6000'den sonra kaç gelir? 7000, 8000 ve 9000. Hemen bir altındakine bakalım. 5300, 5300'den sonra kutucuk boş bırakılmış. Demek ki bu yüzde ritmik olarak artıyor. 5300, 5400, 5500, 5600, 5700, 5800. Evet, 7800. 7800'den sonra iki tane kutucuk boş bırakılmış. 8100, 8200 şeklinde devam ettiği için bu etkinliğimizde yüzde ritmik olarak artıyor. 7800, 7900, 8000, 8100, 8200 ve en son 8300. Hemen bir alttakine geçelim. 1900, 2000, 2100, 2200, 2300 ve 2400. Bir alttakine geçelim. 6700, 6800, 6900, 7000, 7100, 7200. Hemen bir altındakine geçelim. 2000, 2000'den sonra iki tane kutucuk boş bırakılmış ve 5000 şeklinde devam ettiği için biner ritmik artıyor. 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000. Evet çocuklar, hemen bir alttakine bakalım. 8600, 8600'den sonra 8700 ve 8800, 8700, 8800, 8900. Fakat onlar 9100 yazdığı için biz bunu yanlış olarak kabul ediyoruz. Hemen bir altındakine geçelim. 3600, 3700, 3800, 3900, 4000 ve 4100 şeklinde devam ediyor. Böylelikle bu etkinliğimizi bitirmiş olduk.
Doğal sayıları en yakın onluğa veya yüzlüğe yuvarlama. Geçen seneden hatırlayalım. 253 sayımız vardır doğru üzerinde. Şöyle bakalım. Sayıları en yakın onluğa yuvarlarken birler basamağına bakılır. Hemen birler basamağına bakalım. Birler basamağı kaç? 3. Rakam 5'ten küçükse onlar basamağındaki rakam aynen yazılır. Birler basamağına 0 yazılır. Sayımıza şöyle bir bakalım. Sayımızın birler basamağı 3. Birler basamağı 3 olduğu için 5'ten küçüktür. 5'ten küçük olduğu için birler basamağının yerine 0 yazılır. Şöyle bakalım. Evet, yuvarlandı, yuvarlandı ve sayımız 250 oldu. Sevgili çocuklar, şimdi de başka bir örneğimize bakalım. 255. Sayıları en yakın onluğa yuvarlarken birler basamağına bakılır. Evet, birler basamağına baktığımız zaman birler basamağı 5. Rakam 5'e eşit ya da 5'ten büyükse onlar basamağındaki rakam 1 arttırılır. Birler basamağına 0 yazılır. Birler basamağına baktığımızda 5 ve 5'ten büyük olduğu için onlar basamağı 1 arttırılıp ve sonuna 0 yazılıyor. Bakalım, evet, sayımız yuvarlandığı zaman onlar basamağı 6 oldu. Yani 1 arttırıldı. Sonuna 0 yazıldı. 255 sayısının en yakın onluğu kaçmış? 260. Evet, başka bir etkinliğimize bakalım. 470. Bir doğal sayı en yakın yüzlüğe yuvarlarken onlar ve birler basamağındaki sayıya bakılır. Sevgili çocuklar, hemen onlar ve birler basamağına bakalım. Sayımız kaç? 70. Sayı 50'ye eşit ya da 50'den büyükse yüzler basamağındaki rakam 1 arttırılır. Onlar ve birler basamağına 0 yazılır. Hemen onlar basamağına bakalım. 70, 70 50'den büyük mü? Evet, 70 50'den büyük. 70 50'den büyük olduğu için yüzler basamağı 1 arttırılır. Sağına 2 tane 0 yazılır. Yani birler basamağı ve onlar basamağına 2 tane 0 yazılır. Demek ki sayımız ne oluyormuş? En yakın yüzlüğe yuvarladığımızda 470 kaç oluyor? Evet, 470 500 oluyor. Onluğa yuvarlama. Sayılar en yakın onluğa yuvarlarken birler basamağına bakılır. Evet, birler basamağı kaç? 9. Rakam 5'e eşit ya da 5'ten büyükse onlar basamağındaki rakam 1 arttırılır. Birler basamağına 0 yazılır. Ne oldu? Sayımız 180'e yuvarlandı. 444. Sayıları en yakın onluğa yuvarlarken birler basamağına bakılır. Evet, birler basamağı 4. Rakam 5'ten küçük ise onlar basamağındaki rakam aynı kalır. Birler basamağına 0 yazılır. 444 sayımızı en yakın onluğa yuvarladığımızda 440 olur.
Yüzlüğe yuvarlama. Yüzlüğe yuvarlama bakalım nasıl oluyormuş? Sayılar en yakın yüzlüğe yuvarlarken onlar ve birler basamağına bakılır. Hemen bakalım onlar ve birler basamağı kaç? 78. Sayı 50'ye eşit ya da 50'den büyükse yüzler basamağındaki rakam 1 arttırılır. Onlar ve birler basamağına 0 yazılır. Bakalım 6378 en yakın yüzlüğe yuvarlandığında kaç oluyormuş? 6400. Yüzlüğe yuvarlama 6914. Sayıları en yakın yüzlüğe yuvarlarken onlar ve birler basamağına bakılır. Onlar ve birler basamağı kaç? 14. Sayı 50'den küçükse yüzler basamağındaki rakam aynı kalır. Onlar ve birler basamağına 0 yazılır. Bakalım 6914 sayısı en yakın yüzlüğe yuvarlandığında kaç oluyormuş? Evet, 6900. Şöyle bir etkinliğimiz var. Aşağıdaki etkinlikte verilen sayıları en yakın onluğa ve yüzlüğe yuvarlayın. Hemen bakalım sayılarımıza. 1381 en yakın onluğa yuvarladığımızda kaç oluyormuş? 1380. En yakın yüzlüğe yuvarladığımızda 1400. 3475 sayımızı en yakın onluğa yuvarladığımızda kaç oluyor? 3480. En yakın yüzlüğe yuvarladığımızda 3500. Hemen bir altındakine bakalım. 9351. En yakın onluğa yuvarlandığında 9350. En yakın yüzlüğe yuvarlandığında ise 9400. Hemen bir altındakine bakalım. 7725 en yakın onluğa yuvarlandığında 7730 ve en yakın yüzlüğe yuvarlandığında 7700. Sevgili çocuklar, böylelikle bu etkinliğimizi bitirmiş olduk. Sevgili çocuklar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.